Damla Nur alma ablacığım, yapma ablacığım. Hadi.
Ee,
Çiftler davetsiz misafirlerine karşı bölgelerini birlikte savunur.
ya Damla.
Şunu söyleyeyim.
Şunu, şunu şöyle getirdik. Al beni.
Alacağım.
Bu mücadelede iki kuş her zaman bir kuştan üstündür. Ayrıca aynı bölgeyi paylaşan iki kuş yalnız olduğundan daha iyi avlanır.
Aa doğru. Hmm. Yan gidebildiğine göre şöyle mi gidebiliyor sadece?
Damla Nur. Evet öyle ve düz gidebilir ama önünde senin taşım var.
Buraya özgü olan bu tür bütün kuyruk sallayanlar içinde en uzun ömürlü olanı.
Şöyle.
Genellikle on iki yıldan uzun yaşarlar. Kuyruk sallayan kuşların adı adlarını sürekli
Ya öf Damla ya.
<laughs> Bırak
oynattıkları için verilmiştir.
Ne yapacağım?
ablacığım bırak.
Kuyruğunu oynatarak
Oynayacağım, ne yapayım?
Ya Damla.
çevredeki yırtıcılara etrafında olup bitenin farkında olduğunu bildirdiğini ve gözdağı verdiğini
Ya. Bırak.
Oynadım.
sanıyor.
Oraya.
Ha. Yapma. Eleyim. Bebeğim yapma. Bebeğim.
Bak Damla. Doğru düzgün dur.
Hadi.
Dereler dağdaki ormanların içinden akmaya başladığında sudaki yaşam tamamen değişir.
Vezirim gitti. Hadi bakayım. Uh, uh, uh. Ay. Dur. Damla Nur dur.
<laughs> Ya Damla.
Su artık daha az güneş gördüğünden kayaların üzerinde daha az görünür.
Ya Damla.
Koy.
Bak şımarıyorsun ha.
Azıcık oraya çekilin bir de almasın.
Bundan böyle besin zincirinin temelini
Hı hı.
Bence de.
Getir taşlarımı.
suda fotosentezle büyüyen bitkilerden çok suya düşen yapraklar oluşturacak.
Ve
Ve sığlıklarda suya düşen bu yapraklarla beslenen
şimdi bende mi sıra?
Onu da alma, o da benim, bana ne?
çok daha değişik ve ilginç canlılar görünmeye başlanacak.
Hı?
Oynadım. Şuraya.
Ne be?
Golyan balığı kıyılardaki küçük havuzcukları sever.
Hmm.
O öyle gidemez.
Akarsuyun loş ortamı kurbağalar için de idealdir.
O düz gidebilir.
Sen aha vazgeçtim.
İpini ağzına alıyor. Alın o ipini.
<laughs>
Tahir köpeğin ipini alıyor. Ağzına alıyor.
Bak kız.
Tamam tamam bırak sen onu, dursun o.
Bırak gel. Boş ver canım. Hadi.
Dereler ve akarsular birleşerek büyük nehirleri meydana getirir. Bu nehirler bir yandan tepelerden akarken bir yandan da aktıkları yeri oyarak
Tamam al al. Al temizinden hem de.
Sen de beni alacaksın mesela.
güçlenir.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Nehir, aşındırma ve oyma gücüne karşı koyan kayalıklara geldiğinde ortaya şelale çıkar.
Ben seninkilerini yemezsem şah. Şah diyorum şah.
Böyle gitsem alabilir misin? Hayır.
Oynadım. <laughs> Allah gel.
Damlalı.
Oynadım oynadım.
Ya gıcık mısın çocuk? Dur şu almasın vardı.
Oynadım.